Eskiden kız arkadaşım vardı diyelim. Yakaladın mı senin cep telefonu?
Ya işte şöyle oluyor, hani mesaj geliyor falan. Hani sen de hani kim olduğunu bakmak istiyorsun, hani haber vermek için hani bu mesaj attı diye. Açılmışken gözün kayıyor yani diğer mesajlara da mesela. Öyle. <laughs>
Bak bak nasıl dökülüyor, gördün mü?
Çok iyi cevap verdi ya.
Evet.
Açılmışken diğerlerine de baktım böyle. 3 ay, 5 ay.
Yani hani belki okumamış mesajı var falan.
<laughs>
Belki onun gözüne çarpmadı falan, değil mi?
Tabii.
Tabii.
Neden olmaz?
Yani sen karıştırdın.
Yani karıştırmışlığım var. Öyle denmez ama ya.
Aa.
Bakmışlığım var sadece. Karıştırmak başka.
Ama böyle toprak bebek böyle gibi ya.
Bir şey aramaktır orada.
O taş bebek toprak tam anlamadım ya.
Toprak bebek. <laughs>
İşte o ters oluyor, anladın mı? Bu yakışıklı ya. Baksana yakışıklı bak. Anladın mı? Ters oluyor. Yani normalde kızlar seni kıskanıyorlar değil mi oğlum? Seni karışıyorlar, seni bakıyorlar.
Tabii.
O yakışıklı ya. O.
Yalnız adama taş bebek diyecek, toprak bebek dedim.
Toprak dedi, seramik diyecektim öyle.
Toprak bebek ne ya?
O benziyor işte yani.
<laughs> Taş bebek.
Taş bebek gibi ya. O taş, bu toprak, o şey. <laughs> Kötü bir şey değil ha. Kötü bir şey değil, değil mi? Küfresi değil, değil mi?
İki element. Yok değil.
Yok canım, küfür değil ya.
Ha.